Kavada Mahallede bir şey yapıyoruz, oynuyoruz. Belediyenin buraya yaptığı parkta çok güzel oyunlar oynuyoruz ve eğleniyoruz. Aşağıda sallanıyoruz. Döner şeylerde oynuyoruz. Futbol sahası var, futbol oynuyoruz. Sinemada çok güzeldi. Oturduk, sonuna kadar izledik. Biraz kızarmış nohut köftesi, asla yanılmaz. Hep küçükken izlerdim. Bir tane arı maya vardı galiba. O, o olsa burada çok güzel olur. Hayvanlar konuşuyordu. Gerçekten.